Arkadaşlar canlı yayında tam olamadı. Bir çıktım 2 dakika. Doğru şöyle ha. Evet arkadaşlar. Oyunumuzda bunlar var. GTA oynayacağız bugünlük. Bir tane açılırız. Ben bunu halletmem lazım da. O biraz sıkıntı olabiliyor. Eğer buna da bir şey olmaz. Buradayım. PlayStation 40'ta oynuyorum. Oyunlar çok pahalı olduğundan dolayı. O yüzden kırık olduğundan dolayı kırık içinde bir program var. Kırık diye sanmayın, tam öyle kırık değil. İçine program yüklüyorlar, oyunlar o yüzden daha ucuz oluyor. Marvel Spider-Man de var. Daha sonradan Marvel Spider-Man oynuyoruz. GTA serisini kaç like istiyorum? 30 like. Arkadaşlar böyle yapar ki inşallah sorun çıkamaz. Oh, çıkarmadı. Bunun daha sonra başka bölümleri gelecek. Söz veriyorum. Eğer istediğim 30 like gelirse de bunun devamını atacağım. Ve canlı yayında. Ben şu açalım, sesim duyuluyor mu? Evet, duyuluyor. Anne! Kapıyı kapatıyorum ben. Söylemesi. Arkadaşlar evet şöyle. Kuralım ana. Uzun zamandır da video yapmadım beyler. Özür dilerim bunun içinde. Çünkü beyler işim vardı çok kötü. Başka YouTuber'larla uğraşıyordum. Ban yemiştim. Ban yediğimden dolayı hesabım bir süre önüne kapatıldı. Ondan dolayı atamadım ve yorulmuştum da. O yüzden beyler sık sık video gelecek. Ve telefon cezam vardı. Benim okulda olan her şeyi bile çok çok kişi dövdüm. Adamların ağzını burnunu kırdım. O yüzden cezalıydım. Ve o yüzden de atamadım. Özür dilerim yani, bir daha yapmam. Telefon benim olsa tekrar çekecektim de telefon yok. Bir babamın telefonu, bir de kendi telefonum vardı, o da kırıldı. Ha durun göstereyim. Kırıldı kırıldı dedim. Kimse inanmadı lan. Bak. Lan. Bak. Durun. Açayım şu işi. İnanmayanlar. Ha. Bak.
Bak ne oluyor. Ekran var ya. Ekran yerinden ayrılıyor. O yüzden kırık. Bunu bilin arkadaşlar. Bir daha da yapmayın. Abi niye telefonla video çekmiyorsun? Niye geciktiriyorsun? Diyenler de var. Ben ne yapayım kardeşim? Öyle oluyor işte. Olmasa yapacaktım da. İşte. GTA 5 videosuna daha yeni başlayacağız. Ben daha buna çok fazla ilerleme kaydettim. Çünkü daha kimseye söylemedim. Daha önceden aslında attığım bir videolar var. Ama onlar da biraz sıkıntı işte. Ki arkadaşlar az önce attığım canlı yayın için özür dilerim. Canlı yayın atarken hep yanlış oluyor. Bu sefer de atacaktım da olmadı. Franklin'deyiz. Evet arkadaşlar, görev yapacaktım da görevler kalmadı abi. Görevler nasıl oluyor söylesenize de. Onu ben bulamadım. Ve size burada gizli arabaların yerlerini göstereceğim ve para kasacağız. Para yerisi bakın tam burası. Buradan 25.000 dolar kazanabiliyorsun. Göstereceğim o iş daha sonra. Şimdi ilk gizli araba yerimiz şurası. Nerede? Heh. Lan göremiyorum. Nerede ya? Kör oldum. Kör oldum abi. Yardım et. Şuran mısın lan? Yok değildi. Neresi lan? Ya biliyordum ya. Nereye gittin ya? 2 dakikada. Beyler pardon, biraz sinirli oluyorum da. Oğlum bak adamın asabını bozma, videodayım. Küfür etmek istemiyorum şu anda. Allah Allah. Nerede? Lan ben kör mü oldum mu acaba? Ha yok, buradaymış. Pardon. Pardon arkadaşlar. Lan burası da değil. Şöyle yani bir kıvrılan kıvrak bir şey lazım da bize. Yok. Aa. Yok lan. Nasıl? What the hell bro? Nasıl? Nasıl oluyor ya? Buradaydı ya geçen gün. Ha buldum buldum. Tamam pardon. Boş boşuna sinirlenmeye gerek yokmuş. Değil mi? Hı, biliyoruz. Bazı kişiler benim kötü sürdüğümü söyleyebilir. PlayStation tamirdeydi arkadaşlar. Kırıldı. O yüzden ben de programımı tekrar yüklettirdim. Tabi bu da bana pahalıya mal oldu. Ne? Bu kadar da arkadaşlar bugün. Daha sonra atarım tekrar.